Aleyküm.
Aleykümselam.
Abi şimdi şöyle, e, Ersoy aradı mı sizi?
Hangi Ersoy?
Bana Şevki abinin haberi var dediler de Büşra, Büşra'yı biliyorsunuz.
Büşra kim?
Abi peki siz Şevki siz misiniz? Terzi Şevki.
Terzi Şevki tam karşımızdaki. Ben Foto Esat.
Ne bileyim ben ama bu kadar elbise kumaş bir arada görünce.
Kardeşim dükkan benim dükkanım. Canım ne isterse onu koyarım. Aha bu da fotoğraf makinesi.
Tamam abi gördüm onu, fotoğraf makinesi. Evet ben zaten o sebeple doğru geldim sandım.
Sanmayacaksın işte.
Tamam. Teşekkürler Esat Bey.
İsmim Kadir benim.
Abici nasıl yani, demin Foto Esat dedin ya.
Foto Esat dükkanın ismi.
Tamam ben de o sebeple isminiz Esat sandım Foto Esat deyince.
Benim ismim Kadir.
Dükkanın ismi de Esat değil ki, burada Mandosi yazıyor.
Kardeşim yanlış gelmişsin. Yanlış.
Ben yanlış geldim anladım. Siz çok yanlış gözüküyorsunuz. Ben o manada şey yani, buraya Mandosi yazıp kendine Esat deyip Kadir ismiyle olmuyor yani.
Git kardeşim git tamam ben. Ben git ben fotoğraf Esat Kadir'im hadi.
Tamam abi siz fotoğraf Foto Esat'sınız.
Ben Kadir'im Kadir.
İsminiz Kadir. Görüşmek üzere Mandos.
Git.